Evet dostlar, Bütçene Göre Yer kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraber farklı ilanları inceleyeceğiz. Yazın ortasında her birerlerinizin düşüncesi e, yazlık bir mekanın olması veya ferah bir ormanlık alanın olması, e, ekip biçebileceğiniz, içerisinde rahatlıkla oturabileceğiniz, ayağınızı toprağa basabileceğiniz yerin olmasını hayal ediyorsunuz biliyorum. Bunun için de araştırmalar içerisindesiniz. Acaba bir gün düşer mi, olur mu? Ümidi içerisindesiniz. Muhakkak düşer. İsterseniz, isterseniz düşer değerli dostlarım. Ee, olaylara bazen ufaktan başlamak lazım diye düşünüyorum. Evet, çok büyükten başlamaya hayatımız yeter mi? Onu bilemiyorum. Ama ufaktan başlayıp orayı geliştirip kendimiz bir şeyler yapabiliriz. Sonrasında farklı yerleri de alabilirsiniz yani değerli dostlarım. Ee, hiç uzatmadan ilk ilanımızla başlayalım. İlk ilanımız nerede? Ee, Çanakkale Lapseki'de Umurbey beldesindeymiş arkadaşlar. yüz otuz dokuz metrekare, altmış metrekare evin alanıymış. Bakalım. Lapseki on beş kilometre, Umurbey yüz otuz dokuz metrekare, iki oda bir mutfaktan oluşan altmış metrekare müstakil evimiz oturulabilir durumda diyor. Tercihe göre tadilat yapılabilir. Yeniden e, inşa edilebilir. üç kata imarlıdır. Deniz ve köprü manzaralıdır. Emsallerin altında kelepir diyebileceğimiz fiyattadır. Yatırım fiyat fırsatıdır demiş. Denen bu. Şimdiki yere bakalım, etrafı çevrilmiş bu şekilde. Sokak, burası bahçe kısmı arkadaşlar. Evin iç kısmı da bu şekilde. Evin iç kısmı. Yani normal şartlarda oturulabilir durumda ama isterseniz tadilatla daha da farklı bir hale getirebilirsiniz. Evin dış kısmından görüntüler var. Efendim, yer burası, evde şurası anladığım kadarıyla. Yerde bahçesi de burası. Bahçe kısmı da burası. Burası bahçe kısmı. Ee, farklı görüntüler var. Hindimiz var burada. Evet, şurası bahçe. Evet, o da e, yani bakıyoruz, havadar bir yere benziyor aslında. Burası yani farklı bir yapısı var. Aslında şundan kaynaklanıyor. Bakın tavan yüksek. Görüyor musunuz? Evin tavanı yüksek gibi geldi bana. Her zaman onu söylüyorum. Ya bir ev yapacaksanız lütfen tavanını yüksek yapın. Bakın tavanı yüksek olan ev kendini çok farklı gösterir. Ferahlarsınız, rahatlarsınız içerisine. Eskiler işi biliyorlar. Bakın eski evlere gittiğiniz zaman tavanı hep yüksek değil mi? Eski evlerin tavanları da yüksek. Neden? Ferahlatıyor insanı, daha da daraltıyor. Öbür türlü sanki bir mağaranın içerisindeymiş gibi hissettiriyor kendini. Burası mutfak kısmı, oda kısmı, giyinme odası falan, ıvır zıvırların konduğu. E, evin e, bahçe kısmı burası arkadaşlar. Yani bu resimleri gördük. Burası da yol kısmı. Yol da burası arkadaşlar. Evet.
Yani aslında oturulabilir doğru. Ama tadilat yapılırsa daha da güzel bir hal alını al- alabilir. Hal olabilir. Ev burası anladığım kadarıyla. Biraz daha böyle tepeden bir görüntüyle evin sınırları belli edilmiş olsa daha da güzel olacak ama şu videoya bir bakalım. Evet, videoda burası bahçe kısmı. Ufak ufak bakın sebzeler falan ekilmiş sağlı sollu, görüyor musunuz? Evet. Evet. Bundan ekilmiş. E burası sokak kısmı. Evin sokak kısmı. Evde şurası anladığım kadarıyla gösterdiği yer. Efendim, evin içerisinden görüntüler. Bunlar da. Ee, mutfak kısmı burası evin. Yani yazlık olarak böyle gidip ihtiyacınızı görebileceğiniz, edebileceğiniz bir yer gibi gözüküyor. Hiç olmazsa bahçesinde oturulabilecek bir yer var. Tabi biraz daha düzen edilebilir. Biraz daha iç içe görünüyor yer ama burayı niye aldım ben? <laughs> Sadece tabii eve bakmıyoruz. Konumundan dolayı da aldım. bir milyon lira demiş burası için. Konumuna bakalım. Konumu burası denize yakın olduğu için de ben burayı seçmiş oldum aslında. Daha çok konumundan dolayı seçtim. İstanbul'dan burası üç saat yaklaşık diyebilirsiniz yani. Ee, şöyle geldiğiniz zaman beş dakika, görüyor musunuz? Denize uzaklık beş dakika. Yani beş dakikada şuradan gel. İşte buradan on dakikada görüyorsunuz, sahile iniyorsunuz şurada yani. Bakın şurada sahil. Kangırlı sahil var mesela. Buraya inebilirsiniz yani. Buradan geliyorsunuz. Efendim şu şuradan da şöyle şuraya inebilirsiniz. on dakikada on beş dakikada iniyorsunuz. Şuradan da inebilirsiniz. Yani şöyle geldiniz. Şurası mesela. Buradaki sahile de on dakikada inebiliyorsunuz. Yani bunun seçmemin nedeni biraz daha buydu arkadaşlar. Yani bakın Çanakkale'de yirmi dakika uzaklıkta, çok yakın Çanakkale'ye yirmi dakika uzaklıkta arkadaşlar. Yani Umurbey Belediyesi demiş. Zaten burası da büyük bir belediye sayılır değerli dostlar. Ee, Lapseki'ye on beş dakika uzaklıkta. Yani konum olarak güzel bir konumu var. Biraz da bundan dolayı burayı seçtim diyebilirim arkadaşlar. Yani lise, ortaokul, e, ondan sonra e, hastane falan sıkıntısı, problemi yok. Metrekare fiyatı da burada otuz bin liraymış. İyi de bir metrekare fiyatı var gibi gözüküyor. bir milyon lira demiş buraya. yüz otuz dokuz metrekare. seksen metrekare arsa alanınız var. Ekip biçme altmış metrekarede evin alanı var. iki artı sıfır yani bu şekilde oturabilirsiniz. Telefon numarası beş yüz otuz altı sıfır yirmi yedi seksen iki on beş, beş yüz otuz altı sıfır yirmi yedi seksen iki on beşi ararsanız buradan bilgi alacağınızı söylüyorlar. Tabii ki bunun üzerinden bence ciddi bir pazarlık yapılabilir diye düşünüyorum ben burası için arkadaşlar.
ÇANAKKALE BAYRAMİÇ Gedik Köyü. ÇANAKKALE BAYRAMİÇ Gedik Köyü. Ee, imarlı köy evi demiş arkadaşlar. bir milyon buradaki yerde. Açık alan altmış dört metrekare, yüz on beş metrekare toplam. Merhaba, elimden gelen burada açıklama yapmış arkadaşlar. Yerin sahibi. Uzun bir açıklama var. Burada e, elektrik suyu çalışır durumda. Güneş enerjisi ısıtma suyu bulunmakta. Elektrik ve su almanın zor ve uzun prosedürleri ile uğraşıp vakit kaybetmezsiniz demiş. Ev birkaç yıldır kullanılmadığı için bakımsız durumda, tadilatsız oturulacak durumda değil. Detaylı bir tadilat ile özel bir köy evine dönüştürülebilir. Taş evi olarak tadilat yapılabilir. İçi uzun süredir kullanılmadığından ve detaylı tadilat gerektirdiğinden iç mekan fotolarını çekip koymadım henüz. Bozcaada'da yaşadım. Yaşadığım için sürekli gidemesem de randevu ile isteyene evi gezdirebilirim. Büyük şehirlerde daire fiyatlarının geldiği nokta hepimizin malumu. Oralardan alınabilen bir dairenin çeyrek fiyatına Kaz Dağları'nın eteğinde kendi zevkiyle kendi falan demiş. Evet. Fiyatı bu. Bulunduğu yer yapı imarı, tadilat, <laughs> yeniden inşaya uygunluğu, lokasyonu ve resmi yolunun bulunması gibi özellikleri göz önünde bulunduğunda zaten avantajlı bir fiyat demiş. Sahibinden de satıldığı için emlak parası falan yoktur demiş. Bayramiç'e yirmi kilometre uzaklıkta, araçla on beş dakika demiş. Lokasyon avantajları aşağıda vermiş. Kaz Dağları'nın gerçek anlamda eteğinde Bayramiç'in en değerli iki üç köyünden birinde demiş. Oldukça sulak bir alanda, oksijen deposu niteliğinde, manzarası, doğası müthiş. Köy içi ev imarına sahip olduğundan yatırım için çok yüksektir. Bayram Bayramiç merkez ulaşımı oldukça kolaydır. Çanakkale'ye bir saat, İstanbul'a dört buçuk saat uzaklıkta demiş. Yani ilanın zaten linkini aşağıya bırakıyorum. Orada açıklamayı da okuyabilirsiniz. Arkadaşlar şurada yüz on beş metrekare demiş. Açık alanda altmış dört metrekarede açık alanı var. dört artı bir yer. Yer burası dört artı bir. Evet, şurası bu yerin dışına bir bakın, e, temeli taş. Bu güzel. Taş temeli var. Üstüne de bu kondurulmuş. Dışına bir sıva yapacaksınız buranın. Yer burası. Arkadaşlar bakın şurada bir yer yapılmış. Görüyor musunuz? Evet, şurada yapılmış. Burada yapılmış. Yani burası gerçekten e, lokasyon olarak güzel bir yer arkadaşlar. E, yapılan yerler görüyorsunuz etrafında. E, okla gösterilmiş şurası. Bakın şuradaki yeri görüyorsunuz. Yeni yapılmış. Efendim ev bu şekilde. Ee, Evet. Evin içiyle ilgili bir görüntü yok anladığım kadarıyla ama telefonla arayıp bence bilgi alabilirsiniz burada. Kendince bir şeyler yapılmaya çalışılmış buraya gibi gözüküyor. Yani altmış metrekarede alanı var. bir milyon lira burası arkadaşlar. Buradan yine indirim yapabilirsiniz bence. altmış dört metrekarede bahçe alanı var. Buranın gibi gözüküyor. Mehdi Bey'in yeri. E, konumuna da bir bakalım. Gedik burasıymış. Nasıl gidilirden bir bakalım. Efendim geldik buraya. Şöyle. Bayramiç'e olan uzaklığa bakalım. Bayramiç'e olan uzaklık yirmi beş dakika. yirmi beş dakikada Bayramiç'tesin. Yani yirmi bir kilometre ötede yirmi beş dakikada arkadaşlar Bayramiç'tesiniz, bulunuyorsunuz. Yani hastane, ilkokul, ortaokul falan uzaklığınız yirmi beş dakika değerli dostlar. Ee, Gedik'te ya burası da burada da muhtemelen e, bir sağlık ocağı falan vardı. Çünkü büyük bir yere benziyor burası da. Arkadaşlar görünen sağlık ocağı vardır diye düşünüyorum. Ama en kötü tam teşekküllü bir hastaneye uzaklığınız yirmi beş dakika. Bunu da söylemiş olalım. Buradan Altınoluk tarafına gitseniz bir saat uzaklıkta. Ezine'ye olan uzaklığınız kırk yedi dakika. Buradan denize bir saat <coughs> uzaklıkta bir yer görüyoruz. Emlak endeksine baktığımız zaman yirmi altı bin dokuz yüz yani yirmi yedi bin liraya yakın metrekare fiyatı buranın arkadaşlar. Bir daha söylüyoruz. yüz on altı metrekarelik bir alan, altmış dört metrekarede açık alanı var. bir milyon lira istiyor Mehdi Bey buraya. Telefonu da beş yüz otuz iki üç yüz beş doksan iki on ikiymiş. beş yüz beş beş yüz otuz iki üç yüz beş doksan iki on iki imiş değerli dostlar. Evet, gelelim diğer. Paşa Yaylası'nda çamların içinde muhteşem havası ve eşsiz manzarasıyla huzur bulacağınız bir yer. Araç takası değerlendirilir demiş. Efeler'de bir milyon yüz bin liraya. Arkadaşlar evin alanı seksen beş, üç yüz doksan metrekare de açık alan varmış. bir milyon yüz bin lira istiyorlar buraya. Evet. Hemen bakalım. Ee, evin manzarası, bu verandadan manzarası muhteşem. Evin iç kısmı görüyorsunuz. Rahatlıkla oturulabilir bir pozisyonda. Evin iç kısmı, alt kısmı da bu şekilde telle çevrilmiş. Evde iyi bir ev arkadaşlar. Evet. Buraya arabayla önüne kadar gelmiş, buraya kadar. Hmm. Güzel.
Yani burası da fena değil. Hoşuma gitti. üç yüz doksan bir metrekare, seksen beş metrekare evin alanı var. bir milyon yüz bin lira. Ee, buranın imar durumunu bir öğrenmeniz lazım. Ama normal ev yapılmış buraya bakın. Ev yapılmış yani. Demek ki imarlı. Burası yine oturup sorarsınız. Konumuna bir bakalım. Konum burada. Evet. <clears throat> Şuradan bir çekelim. Çektik geldik buraya. Efendim, efendim. Bu efendim, efendim. Şimdi buranın şeye uzaklığı, Aydın'a olan uzaklık yarım saat. Yarım saatte Aydın'dasınız arkadaşlar. Yarım saatte Aydın merkezdesiniz. Zeytinköy. Yani burası da yemyeşil bir yer ya. Yani tarihi bir çeşmesi bile varmış yani. Arkadaşlar. Aydın'a uzaklık bu. Yarım saat uzaklıkta. Ya tam teşekküllü bir hastaneye olan uzaklığınız yarım saat. Lise, ortaokul, ilkokula olan uzaklığınız yarım saat uzaklıkta arkadaşlar. Yeşillikler içerisinde bir yer. Kuşadası'na da bir buçuk saat uzaklıktaymış burası. Emlak endeksi yirmi üç bin sekiz yüz lira. Fena değil. Yani metrekare fiyatı buradaki yerlerin bu. Arkadaşlar özetliyorum. bir milyon yüz bin lira. üç yüz doksan bir metrekare, seksen beş metrekare ev var. Ev oturulur durumda. Arsası çevrilmiş. Yani hiçbir masrafınız yok gibi gözüküyor burada arkadaşlar. Yeni bir ev gibi gözüküyor. Biraz nemli gibi gözüküyor ama normal. Bu e, oturanlar bilir Ege tarafında. Özgür Bey beş yüz kırk altı dokuz yüz elli bir seksen sekiz kırk üç beş yüz kırk altı dokuz yüz elli bir seksen sekiz kırk üçü arayıp Özgür Bey ile konuşabilir. Evet, gelelim bir başka ilanımıza. Bayramiç Örenli Köyü. Bayramiç Örenli Köyü arkadaşlar. Ee, ne demiş bakalım. Evet, hemen şunu bir büyütelim. Yer burası. Ahırı var şurada. Bakın evde burası arkadaşlar. Örenli Köyü'nde evin etrafı çevrili bu şekilde. Çevrilmiş. Çatısı bu şekilde evin. Dostlar. Şimdi açıklamasını bir okuyacağız sizinle beraber. Bakalım ne demiş açıklamasında. Ee, Bayramiç'e dört gün Örenli Köyü'nde üç yüz on sekiz metrekare bahçe, seksen beş metrekare ev, iki artı bir. Evimizin elektrik suyu bağlı. Tadilat sonrası oturulabilir. Muhteşem manzara doğası var. Örenli Göleti mesire alanına yürüme mesafesinde demiş arkadaşlar.
Yani ee, şöyle bir alalım burayı. üç yüz on sekiz metrekare arsa içerisindeymiş. Şimdi elektrik suyu bağlıymış buranın. Evet, burasının burada tadilat yapacaksınız. Burası mutfak kısmı gördüğünüz gibi değerli dostlar. Hemen ilerliyoruz. İleride odaları var. Yani burası tadilat yapılabilir gözüküyor arkadaşlar. Yani çatıyı kaldıracaksınız komple. Duvarları falan e, tıraşlayacaksınız. Tıraşlayacaksınız. Ondan sonra burası taş ev olduğu için oturulabilir konuma gelir diye düşünüyorum ben. Burası tadilat kaldırır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir sıkıntı göremedim ben yani. Bakın yer bu şekilde. bir milyon üç yüz elli bin lira. Ben fiyatlarla ilgili çok yorum yapmıyorum. <coughs> Değerli dostlar. Onu her zaman söylüyorum. Şu piyasa şartları içerisinde değerlendirmeyi siz yapacaksınız. Yani herkesin parası satanın değerli, alanın değerli. Ama ben alıcı konumunda olsam olabildiğince pazarlık yaparım. Araştırırım. Köyde sorarım. Köyün muhtarına sorarım. Etrafına sorarım. Oradaki arsaları değerlendiririm. Bir de sizin içinizde sinmesi çok önemli. Sağa sola sormadan ziyade o köye gittiğinizde içinize siniyor mu? İçinize sinerse yüz iki yüz bin lira fazla verirsiniz zaten yani. Sizin içinize sinmesi çok önemli arkadaşlar. Konumuna bakmış mıydık buranın? Öğren burada. Hemen bakalım. Evet. Şuradan İstanbul'dan beş saat uzaklıkta. Şurayı biraz büyütelim. Bayramiç'e yakın bir yer burası. Evet. Bayramiç'e on dakika uzaklıkta, bu güzel. <coughs> Bayramiç'e on dakika uzaklık güzel. Yani e, tam teşekkür hastane, bilmem hastane, şu bu, e, lise, ortaokul, bunlara hepsine çok yakın bir yer gibi gözüküyor arkadaşlar. O yüzden iyi. Bayramiç'e yakın, ilçeye yakın yani. Evet. Yani şuradan baktığınız zaman denize olan uzaklıkta elli dakika. Yaklaşık bir saatte denizdesiniz. Bu taraftan bir saatte denizdesiniz. Dostlar, buradan da bir saatte denizdesiniz. Evet. Şöyle geldiğiniz zaman buradan da bir saatte denizdesiniz. Yani üç tane konuma bir saat uzaklıkta deniz mesafesi gibi gözüküyor. Yani metrekare fiyatı genelde hep e, aynı gözüküyor ama aslında çok da aynı değildir. Ben burada metrekare fiyatı bakınca bu nereye bağlı? Bayramiç'e. Bayramiç'in genel metrekare fiyatını veriyor aslında. Oraya özel olan metrekare fiyatı daha farklı olabilir değerli dostlar ama yine de bilgi olsun diye sizlere bu metrekare fiyatlarını veriyorum. Yer bu. üç yüz on dokuz metrekare bir yer, evi var. Tadilatla oturulabilir de etrafı duvarla çevrilmiş bir pozisyonda. Arkadaşlar manzaralı bir ev. Önü açık çünkü belli.
İsteyen değerlendirebilir. Telefon numarası beş yüz otuz yedi sekiz yüz seksen çift sıfır yirmi sekiz, beş yüz otuz yedi sekiz yüz seksen sıfır sıfır yirmi sekize arayabilirsiniz. Bu da bizim son ilanımız olmuş olsun. Daha önce de bunu vermiştik. İzmir Kınık'ta bir yer arası burası arkadaşlar. Biraz Rum evlerini andırıyor. Burası bakın yan taraftan bir giriş de var. Demir, demirle. üç yüz elli dört metrekare olup üç artı bir geniş bahçesinde depo ve hayvan damı vardır demiş. bir milyon beş yüz bin lira. üç yüz elli metrekare arkadaşlar, yüz metrekare de evin alanı var. Bakın İzmir Kınık. Kınık'a hemen bir bakıyoruz. Kınıkoviç neredeymiş? Buradaymış arkadaşlar. Yani Kınık'ın da merkezinde. Yani buranın e, gördüğünüz üzere hastane falan hiçbir sıkıntınız olmaz burada. Onu söylemiş olayım. Bergama'ya da yaklaşık bir on dakika uzaklıkta burası. on beş dakika. Ya buradan da e, yaklaşık otuz beş kırk dakikada da Dikili'ye gidersiniz. otuz beş kırk dakikada gidilir diye düşünüyorum ben. Metrekare fiyatı dediğim gibi bu metrekare fiyatları genel verilen metrekare fiyatları. O yüzden on altı bin lira göstermiş ama e, tam da bilemiyorum. Yani oranın değerleri, genel değeri nedir tam net bilemiyorum. <clears throat> Gördüğünüz gibi bu ev arkadaşlar girişi falan geniş, böyle oturaklı şey bir eve benziyor. Evin arka tarafı, ev arka tarafında da bahçesi de var evin bakın. Burası evin iç kısmı, koridor kısmı geniş. Evet, odaları bu şekilde. Bak bir tadilatla bakın zaten oturuluyor anladığım kadarıyla. Bakın odaları bu şekilde. Bahçesi yani fena değil. Damı var. Şu dam dediği yer burası. Evet, burası bahçe kısmı. Ya büyük bir yer burası arkadaşlar. Yani diğer yerlerle karşılaştırıyorum. Bir de burası tam merkezi bir e, lokasyonda arkadaşlar. İsteyen değerlendirebilir burayı yani. yüz metrekare, üç yüz elli dört yüz metrekare ev, üç yüz elli dört metrekare de bahçe alanıyla beraber evin alanı arkadaşlar. Buranın bir milyon beş yüz bin lira demiş. Telefon numarası beş yüz otuz iki beş yüz yedi elli beş otuz. beş yüz otuz iki beş yüz yedi elli beş otuz arayıp bilgi alabilirsiniz. Evet, bu bizim son ilanımızdı değerli dostlarım. Her zaman dediğim gibi bildirimleri açarsanız sizin için iyi olur. Çünkü bazen e, bir bakıyorum ilan yayınlıyorum, bir saat içerisinde birileri arıyor, hemen anlaşabiliyor. Yani o yüzden bildirimleri açmanız önemli.
Arkadaşlar, fiyatlarla ilgili çok büyük bir değerlendirme artık yapamıyoruz. Yani bununla ilgili herkese diyor dediğim tek şey şu: paranız değerli. Paranız değerli olduğu için olabildiğince pazarlık yapın. Sizler benden daha iyi biliyorsunuz aslında neyin değerli, neyin daha ucuz olduğunu. Çünkü siz her zaman onu söylerim. En iyi araştıran alıcıdır. Alıcı her zaman en iyi alıştırır, alır, e, araştırır. Sizlerin de iyi araştırdığını biliyorum değerli dostlarım. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.